Bu benim anlattığım analiz tümörün DNA'sının analizi. Biz buradan bu tümörün ailesel mi geçti, o mu geçti bununla ilgilenmiyoruz. Mesela hasta sigara içicisi. Sigara farklı farklı mekanizmalarla kansere neden olabiliyor. Biz o sigaranın yaptığı hasarları ve bozduğu DNA'yı, o mutasyon silsilesini görüp ona göre tedavi dizayn edebiliyoruz. Mesela her sigara içicisinde de aynı tip olmuyor. Farklı farklı tipler oluyor. Yani belirli grubunda belirli oluyor ama farklı. Bu tümörün analizi. Bir de
O tümörün genetik yapısı bizim insan genomunda var mı onun parçaları, yoksa tamamen o insan genomundan ayrı bir şekilde?
hayır, aynı genom, hiçbir fark yok ama bozulmuş genler var.
Ha, öyle mi? Bozulmuş genler.
Yani mesela burası bir stüdyo, işte bu kamera buraya düşmüş, sistemi yıkmış gibi.
Hı. Gibi öyle gözüküyor.
Ha, yani o gen var, hepimizde var. Normal fonksiyon görmesi gerekiyor. Yani düğmeye bastığınızda ışığın yanması lazım, sürekli yanmaması lazım gibi. Ama bir de ailesel bir genetik hassasiyet. Mesela ne olabilir? DNA onarımının bozuk olması olabilir. BRCA genleri gibi. Hani Angelina Jolie memeyi aldırdı falan ya.
Evet. Doğru mu yaptı o?
Evet. Yani ona göre doğru yaptı.
Size göre?
Ya şimdi orada tartışma konusu şu. BRCA geninin talihsizliği ilk memede bulunması.
Hayır, yani o gen bulunsa bile memeyi almak,
Ama meme dışında başka kanserlere de neden olabilir ki? Pankreasa da olur, mideye de olur, overe de olur.
kurtulmuyorsun yani memeyi aldırarak.
Yok, hayır. DNA onarımınız bozuk.
Evet.
Ha, en yüksek risk meme ve overde.
Evet. Evet.
Hani en yüksek riski bertaraf edeyim dediniz. İşte biz DNA analizi yaptığımızda bunun ailesel olup olmadığı konusunda size fikir veririz. Kesin yargı değil.
Ailesel olsa ne olur, olmasa ne olur? Ya neyi değiştirecek ki bu?
Ha şöyle aileye şöyle diyoruz ki
Ha.
Yok, biraz şey bazı insanlar örneğin diyor ki ya benim ailemde hep vardı. Bir böyle korku oluşuyor insanlarda. Yani bende de bir kanser çıkacakmış gibi sanki, çünkü bizim aileden geliyor gibi böyle bir şey oluyor.
Ya onu bilmek diyor, olumlu bir şey değil, olumsuz bir şey.
Yani şey oluyor, insanları olumsuz etkiliyor esasında.
yani hani sigara içmez diye düşünüyorum. Hani onu bilirse.
Yok öyle bir şey olmaz.
Taramalara <laughs> olmuyor. Ben de farkındayım.
Hiç olmaz öyle şeyler.
Taramalara başlanabilir. Mesela CDH dediğimiz bir gen var. Mide, meme, over kanserlerinde yüksek risktir. Özellikle midede. Mesela bizim oluyor. Biz işin o tarafında değiliz. Onlara genetik danışmanlık öneriyoruz. O normal kandan, normal DNA'nın analizi o.
Evet.